Belirli bir düzende olmasa da zaman zaman videolar yayınlayacağım yeni bir seriye daha başlıyorum. Bu nasıl bir uygulama? Benim telefonumda dört yüz civarı uygulama var arkadaşlar. Belki inanmayacaksınız ama gerçekten böyle. Niye bu kadar fazla uygulamayı telefonunda tutuyorsun derseniz de evet, hepsini çok aktif şekilde kullanmıyorum. Aktif kullandığımın sayısı kırk veya ellidir. Ama en çok indirilen uygulamaları indirip incelemek, ne gibi özellikleri olduğunu görmek, yüksek sıralara tırmananları insanların neden tercih ettiğini düşünmek aslına bakarsanız çok değerli bilgiler. Yani o uygulamaları incelediğimde aslında kullanıcı deneyimi açısından olsun, uygulama tasarımı açısından olsun birçok fikir ediniyorsunuz. Bu arada tabii bazıları gerçekten çok iyi değer önerilerine sahip. E onları da kullanmaya ve hayatımı kolaylaştırmaya devam ediyorum. İşte bu sebeple bu kadar fazla uygulama telefonumda bulunuyor. Anlayacağınız bu seride söylediğim gibi mobil uygulamaları inceliyor olacağız. İncelememi istediğiniz bir mobil uygulama varsa yorumlara ekleyebilirsiniz. Bugün ilk bölümde bir dijital platformun mobil uygulamasını inceliyor olacağız. Size hatırlarsanız Netflix'in, Exxen'in, blu T V'nin ve Gain'in hikayesini anlatmıştım. Bu platformdansa bahsetmedik. Şimdi bu platformu diğerlerinden farklı kılan şey ne derseniz ücretsiz bir platform oluşu ve yasal bir platform. Yani hiçbir ücret ödemeden bir dijital platformda gayet güzel içerikler izleme imkanınız var. Tabii şunu en başta söyleyeyim. Diğer platformlar kadar geniş bir içerik kartelasına burada ulaşmanız mümkün değil. Fakat seçici olursanız hakikaten çok iyi içerikler var. Biliyorsunuz her şeye zam geliyor artık. Her şey çok pahalı ve dijital platformlara da zam geliyor. Netflix'in en pahalı paketi seksen liraya ulaşmış durumda. Eğer diyorsanız ki ben zaten her akşam oturup izleyenlerden değilim. Böyle arada sırada iki üç günde bir vakit buldukça, fırsat buldukça dijital platformlardan bir şeyler izliyorum. Onun için de cebimden artık para çıkmasın istiyorum diyorsanız bu platform tam size göre. Evet, bu kadar anlattım. Gelelim o platforma. İçinizde bilenler, duyanlar, belki telefonunu indirip kullananlar vardır. Uygulama T R T İzle adlı mobil uygulama. Tıpkı diğer uygulamalarda olduğu gibi bu uygulamayı da denemek için telefonuma indirdim ve gerçekten çok memnun kaldım arkadaşlar. App Store'daki puanına baktığınızda da zaten memnuniyeti tescilleyen bir puan var orada. Google Play puanı ise görece çok daha düşük. E, neticede ikisi de aynı uygulama. Arada bu kadar fazla fark varsa demek ki orada platformla alakalı vesaire çeşitli sorunlar var. Belki teknik sorunlar var. Ama uygulama mantığı olarak gerçekten iyi bir iş. Bu video sponsorlu bir içerik değil. Sponsorlu içerik yaptığımda bildiğiniz gibi üstte köşede belirtiyorum. Peki niye çekiyorum bunu? Niye böyle bir tanıtım yapıyorum? Gerçekten herkesin erişebileceği ücretsiz bir platform olduğu için ve içinde beğendiğim içerikler olduğu için yapıyorum. Ayrıca konuştuğumuz gibi artık her şey çok pahalı. Dolayısıyla bir şey izlemek istediğinizde o ay belki cebinizde otuz kırk lirayı tutup T R T izleden bir şeyler izleyeyim diyebilirsiniz. otuz kırk liranız size kalır. Şimdi isterseniz ekran üzerinden size biraz anlatayım. Ben neleri kullanıyorum, niye bence iyi bir platform ve niye kullanmalıyız bundan bahsedeyim. Uygulamaya kullanıcı bilgilerinizle kayıt olduktan sonra karşınıza böyle bir ekran çıkıyor. Burada aşağı doğru ilerlediğinizde çeşitli listeler, dizi listeleri, içerik listeleri görüyorsunuz. Örneğin tarihe ışık tutan diziler listesi var burada. Bu dizileri izlemenizi tavsiye ederim. Milli mücadele dönemiyle alakalı Hem bilgi sahibi olabileceğiniz hem de iyi oyunculuklara şahit olabileceğiniz güzel yapımlar. Örneğin ben içlerinden Küçük Ağa'yı izledim. Küçük Ağa, Tarık Buğra'nın aynı adlı eserinden uyarlama bir yapım ve oyuncu kadrosu hakikaten çok geniş. Şu anda örneğin Çetin Tekindor'u ve Erol Taş'ı görüyorsunuz. Bu yapım Kuvayi Milliye'nin örgütlenmesi sürecini iyi anlatan bir yapım ve bir cami hocasının gözünden o zihnindeki dönüşümü, yaşadığı dönüşümü, değerleriyle kendi içerisinde yaşadığı çatışmayı, bunların hepsini bize çok iyi aktarıyor. Tabi yazılan romanın kuvvetli oluşunun bunda payı büyük. Bunun haricinde biraz daha aşağı doğru ilerlediğimizde burada en çok izlenen yapımları görebiliyorsunuz. Bunlar hem eski T R T dizileri, eski içerikler hem de yeni içerikler bir arada değerlendirildiğinde bu uygulama içerisinde en çok izlenen içerikler. Mesela bakın Koçum Benim var burada, benim dikkatimi çekti. Ben ortaokul yıllarına giderken bu diziyi izlerdim ve en sevdiğim dizilerden bir tanesiydi. Hatırlayanlar vardır, Tarık Akan bir lisenin basketbol koçuydu ve bu diziyi izlerken hep dua ederdim inşallah böyle bir liseye giderim diye. Liseye kayıt olduktan bir süre sonra fark ettim ki arkadaşlar, benim gittiğim lise bu lise. <laughs> Bunu başta nasıl fark etmedim diyebilirsiniz. Çünkü okulun dış cephesi değişmiş. Bakın şu an Tarık Akan'ın yürüdüğü bu koridorlar aslında bizim lise koridorlarımız. Ben koridorlardan da değil, okulun spor salonundan fark ettim daha sonra. Çünkü Tarık Akan basketbol koçu olduğu için lisenin, biliyorsunuz sürekli basket maçları oluyordu. Ve spor salonuna gittiğimizde anladım ki beden dersine ilk girdiğimizde burası aslında o okul. Ve inanılmaz derecede mutlu oldum. Ya farkında olmadan aslında ben ortaokulda O K S'ye hazırlanırken, işte o testleri çözerken izlediğim dizide gördüğüm okula farkında olmadan gitmiştim. Bu dizinin o yüzden bendeki yeri ayrıdır. Şimdi diğer yapımlara da bakalım. Biraz daha aşağı indiğimizde burada konser kayıtlarını görebiliyorsunuz. Mesela T R T'nin Filarmoni Orkestrası kaydı var. Bunun haricinde şurada özellikle size göstermek istediğim bir içerik var. Bakın Pazar Gecesi Konseri adlı, ben listeme ekleyeyim hatta şimdi. Burada Zeki Müren'in, Barış Manço'nun, Müzeyyen Senar'ın, çok değerli üstadların kayıtlarına ulaşabiliyorsunuz. Muhakkak vaktim olduğunda izleyeceğim. Sizlere de tavsiye ederim. Bir aşağı indiğimizde T R T iki filmlerini görüyoruz. T R T iki hiç izliyor musunuz bilmiyorum fakat izlemenizi tavsiye ederim. Televizyonda takip edilebilecek ender kanallardan bir tanesi. Belki T R T ikiye yönelik de size ayrıca bir video yaparım daha sonra. T R T iki arkadaşlar filmler yayınlıyor ve bu filmler burada bir kısmını görüyorsunuz. Buradaki avantaj şu: bu filmleri T R T iki orijinal diliyle yayınlıyor. Yani normalde ulusal kanallar arasında, ücretsiz kanallar arasında herhangi bir filmi orijinal diliyle izleme imkanımız yok diye biliyorum ben. Yani ben neredeyse hiç rastlamadım. Fakat T R T ikinin filmleri orijinal diliyle ve Türkçe altyazılı olarak yayınlaması hakikaten büyük bir fırsat. Çoğu zaman gerçekten kaliteli filmler var. Burada bir kısmını görüyorsunuz. Ben size buradan thirty nine Steps'i önereceğim. Kendim de henüz izlemedim.
Bakın listeme ekledim. Niye öneriyorum? Çünkü sinema tarihinin en iyi yönetmenlerinden bir tanesi. Bana göre Alfred Hitchcock onun yapımlarından bir tanesi. Burada Hitchcock'un başka yapımları da var. Mesela The Man Who Knew Too Much. Bu filmin farklı bir versiyonunu daha çekmişti Hitchcock. Bunu da listeme ekledim. Size de öneririm. Siyah beyaz filmler olmasına rağmen çok iyi filmler bu filmler. Burada ilerleyen yıllara yönelik renkli filmler de var. Eğer hani siyah beyaz film ben kesinlikle izleyemem diyorsanız, çünkü zaman zaman öyle kişilerle de karşılaşıyorum. Bence çok iyi bir bakış açısı değil ama sadece renkli film izliyorum diyorsanız onlara da erişebilirsiniz. Çocuğunuz varsa burada çocuklara yönelik içerikler var. Önce kendiniz bir izleyip çocuğunuza uygun mu karar verip izletebilirsiniz. Hayatınız Sanatla Renklensin adlı belgesel serisi tadında seriler var. Burada Fotoğraflar adlı içeriği ben listeme ekledim. Dikkatimi çekti. Ve geri dönüşen sanat görselleriyle ve şuradaki kapak görselleriyle çok dikkatimi çekti. Vaktim olduğunda kesinlikle izleyeceğim yapımlardan bir tanesi. Onun haricinde mesela Randevu adlı bir içerik var. Derviş Zaim'i gördüğüm için bunu da listeme ekledim. Türk sineması açısından önemli yapımlar olan bir yönetmen olduğu için yine listeme ekledim. Onu da izleyeceğim. Burada Ufuk Açan Söyleşiler adlı T R T'nin programlarından, söyleşi sohbet tarzı programlarından içerikler var. Ailece Nostalji adlı ayrı bir köşe daha var. Hakikaten tam bir nostalji köşesi. Bakın Bizimkiler var. bin dokuz yüz seksen dokuzda hayatına başlayan, yayın hayatına başlayan ve Türk televizyon tarihinin en uzun soluklu, en bilinen işlerinden birisi olan Bizimkiler var. Onun haricinde Perihan Abla var. Yine çok popüler yapımlardan bir tanesi. Ben yine çocukluğumdan hatırlıyorum. Ben doksan üç doğumluyum ama daha sonra tekrarlarını gördüğümü hatırlıyorum. Kuruntu Ailesi var. Yine ismen hatırladığım yapımlardan bir tanesi. Uğurlugiller'i hiç hatırlamıyorum mesela. Uğurlugiller benim hatırladığım yapımlardan bir tanesi değil. Yorumlara yazabilirsiniz. Siz hatırlıyor musunuz? Ferhunde Hanım ve Kızlarını hatırlıyorum. bin dokuz yüz doksan üç. Ben zaten doksan üç doğumluyum. Daha sonraki yıllarda devam eden bölümlerini ve tekrarlarını hatırlıyorum. Bakın burada kim var? Biraz düşünürseniz kim olduğunu bulacaksınız. Belki direkt fark etmişsinizdir. Burada Çocuklar Duymasın'ın baba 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 Haluk karakteri var. Yani Tamer Karadağlı gerçekten çok gençmiş. Geriye çıkıyorum. Kaynanalar var. Yine hatırladığım yapımlardan bir tanesi, ben doğmadan önce olmasına rağmen. Bakın Gülşen abi var. Gülşen abi doksan dört yapımı olmasına rağmen ben hatırlamıyorum. Fakat Haluk Bilginer gibi, Olgun Şimşek gibi çok iyi oyuncular var. Dolayısıyla muhakkak iyi bir yapımdır. Burada farklı kültürleri keşfedin adı altında yine belgesel serisi tadında. Mesela bakın şu dünyayı kirletenler dikkatimi çekti. Bunu hemen listeme ekleyeyim, bunu izleyebilirim. Onlar var. Lezzet yolculuğu var. Gastronomiye ilgi duyuyorsanız, mutfak ilginizi çekiyorsa. Şurada Yiyeceğin Serüveni var. Benim T R T belgesel üzerinde izlediğim bir yapım. Burada da listeme ekleyeyim. Belirli bölümlerini izledim. Bu yapımı başarılı bir belgesel serisi olarak görüyorum. Çeşitli tükettiğimiz gıda ürünlerinin aslında soframıza nasıl geldiğini anlatıyor. Tek eleştireceğim şu logosunu ne yazık ki çok başarısız buluyorum. Umarım bu logoyu güncellerler. Tekrar geriye çıkalım. Yine çocuklar için farklı içerikler görüyorsunuz. Burada çeşitli filmler var ama çok gişe filmi değil bu filmler. Yani gişede rastladığım filmler değil. Eskiden televizyon filmi diye bir kavram vardı. Günümüzde pek yok. Bunlar da o tarz televizyon filmleri olabilir. Yani televizyona özel çekilen filmler. T R T'nin kendine özel çektirdiği filmler olabilir. Emin değilim ama gişede görmediğim için bu şekilde olabilir. Osmanlı Subayı filmini ama hatırlıyorum. Hatta en sonki videomda bahsetmiştim size.
E, Haluk Bilginer, Ben Kingsley, Selçuk Yöntem gibi önemli isimler de yer alıyor. Genel anlamda bu şekilde keşfete tıklayarak da yapımlara ulaşabilirsiniz. Ama ben burada şöyle bir problem fark ettim. Mesela T R T iki filmlerine tıklayalım. Bakın sadece on film var. Halbuki biz T R T iki filmlerini burada açtığımızda şurada çok daha fazla filme erişmiştik. Dolayısıyla keşfet kısmında zannedersem bütün içerikler listelenmiyor. Belki de sadece bu başlığa özeldir, bilemiyorum. Burada farklı konuları seçip farklı farklı içeriklere ulaşabilirsiniz. Canlı yayına tıkladığınızda da tabii ki T R T'nin bütün kanallarının canlı yayınına erişiyorsunuz.
Ya Güldencim ama sen
Bakın şu anda seksenler varmış T R T birde. T R T ikiye geçelim, en sevdiğim T R T kanalı.
Horasan erleri var, onların aileleri var.
Anadolu Arkeolojisi adlı bir program var.
Çelebiler var. Zaten mezar tiplerinden.
Bu şekilde izleyebilirsiniz. Profilime geldiğinizde de listenize eklediğiniz içerikleri görüyorsunuz. Yani çok basit, kullanımı çok basit, arayüzü hoş, iyi içeriklerin yer aldığı güzel bir uygulama. Evet, gördüğünüz gibi biraz seçici davranarak kendi zevklerinize göre, ilgi alanlarınıza göre bu uygulama içerisinde filmler, programlar, içerikler bulmak mümkün, hem de ücretsiz olarak. T R T'nin iki bin yirmi üç yılında Netflix'e ve diğer dijital platformlara rakip olarak yerli bir dijital platformla ortaya çıkacağına yönelik haberler basına yansıdı biliyorsunuz. Umuyorum ki bu uygulama o bahsedilen uygulamaya evrilmez. Yani sıfırdan bir iş yapılır. Çünkü eğer öyle yapılırsa muhtemelen ücretli olacağı için zaten bugün anlattığım ücretsiz yapıda ücretliye dönmüş olur. İnşallah buradaki içerikler her zaman ücretsiz olarak kalır. Biz bugün mobil uygulamaya baksak da aslında internet sitesi üzerinden de erişebiliyorsunuz ve televizyona özel yapılan uygulama üzerinden de erişebiliyorsunuz. Fakat benim yaşadığım bir problem miydi bilmiyorum ama ben televizyonda yayını ileri sararken geri sararken çok ciddi sıkıntı yaşadım. Mobil uygulamadaysa herhangi bir problemle karşılaşmadım. Belki televizyon uygulamasında o player bar'da bir sorun olabilir. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Yorumlara eğer bu uygulamayı kullandıysanız görüşlerinizi ekleyebilirsiniz. Memnun olduğunuz unsurları ve memnun olmadığınız unsurları çeşitli önerilerinizi de yazabilirsiniz. Ayrıca bundan sonra hangi mobil uygulamaları incelememi istiyorsunuz? Bunları da ekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.